Türkiye, Sedat Peker'in yeniden video yayınlayıp yayınlamayacağını beklerken seçim gündemine Diyarbakırlı iş insanı Muhammet Yakut'un videoları bomba gibi düştü. Yakut'un siyasetten ticaret dünyasına çeşitli yolsuzluklara ilişkin iddiaları konuşulmaya başlandı. Yakut'un Travesti Okşan isimli biri üzerinden Melih Gökçek ve oğluna da itham altında bıraktığı iddialarını bir önceki videomuzda izlemiştiniz. Değerli Kozmik Oda takipçileri, bu haberimizde Yakut'un yeni yaptığı bir açıklamasındaki Müge Anlı detayını ele alacağız. Muhammet Yakut, Müge Anlı'nın Rabia Naz cinayetini kimin işlediğini bildiğini ama üzerini örttüğünü ima etti. Müge Anlı'ya da şu sözlerle süre verdi. "Seçime bir hafta kalaya kadar açıkla, yoksa seni rezil edeceğim." Muhammet Yakut, YouTube üzerinden Deliler Delisi adıyla yayınladığı videolarında 13 bölüm yayınlayacağını duyurmuş ve işleyeceği isimleri şöyle sıralamıştı. 1. Aktif Bank, Ahmet Çalık, Mehmet Özhaseki. 2. İhsan Aslan, Mücahit Aslan. 3. Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, Nihat Kınık. 4. Hayati Yazıcı, Ahmet Kaplan, Fikret Seçen, Dünürü Mehmet Çeker, Veysel Kadayıfçıoğlu. 5. Nurettin Canikli, Erol Olçok, Fatih Salih Paşaoğlu, Müge Anlı. 6. Mehmet Ersoy, Emine Ersoy. 7. Kıbrıs Hava Yolları Terminal Yapı, Emrullah Turanlı, Alp Delimollaoğlu, Paşa Kazino, Vedat Erbaş, Kaan Kaner, Güliz Kaner. 8. Sinan Ateş Cinayeti, Devlet Bahçeli. 9. Kıbrıs Havalimanı, Bilal Erdoğan, Alican Kerimoğlu. 10. Halil Falyalı, Kadir Arslan, İstanbul Organize Şube Müdürü, Bülent Liçis. 11. Zehra Taşkesenlioğlu, Erdal Acar. 12. Mustafa Yılmaz, EPDK Başkanı. 13. Binali Yıldırım, Erkan Yıldırım, Erkan Şimşek, Mehmet Ağar, Süleyman Soylu, Metin Külünk, Hulusi Akar, İbrahim Kalın. Yakut son olarak gazeteci Serdar Akinan'ın yayınına katılarak bu iddialarından Müge Anlı isminin sorulması üzerine bomba açıklamalar yaptı. Değerli Kozmik Oda takipçileri, bilindiği gibi Giresun'un Eynesil ilçesinde 13 Nisan 2018'de 11 yaşındaki Rabia Naz Vatan'ın evinin önünde yaralı bulunup hastanede yaşamını yitirmesi sonrası bu olayın basit bir ölüm olmadığı, işin içinde siyasi bağlantıların bulunduğuyla ilgili dehşet verici iddialar ortalığa saçılmıştı. Baba Şaban Vatan, kızının otomobil çarpması sonucu yaşamını yitirdiğini, AK Partili Eynesil Belediye Başkanı'nın yeğeninin kullandığı arabanın çarptığını öne sürmüştü.
Baba Vatan'a göre hatta kızı başka yerde öldürüldü, evlerinin önüne bırakıldı. Rabia Naz'ın da aralarında olduğu şüpheli çocuk ölümleriyle ilgili mecliste komisyon kurulmuştu. Şüphelilerle ilgili savcılık tarafından takipsizlik kararı verilmişti. Bu olaydan 2 yıl sonra Eynesil'de savcı olarak bulunan bir ismin ve davanın tanıklarından birinin intiharı da hala gizemini koruyor. Konuyu araştıran gazeteci Metin Cihan çarpıcı iddialar ortaya koymuş, en sonunda yurt dışına kaçmıştı. Çeşitli 3. sayfa haberlerini programda konu edinen Müge Anlı ise Rabia Naz'ın şüpheli ölümüne kısa bir süre değinmiş, sonra herhangi bir açıklama yapmaksızın konuyu kapatmıştı. Şaban Vatan bir röportajında kızının şüpheli ölümünü anlatırken olayı araştırmak için Müge Anlı'yla Tatlı Sert ekibinin de Giresun Eynesil'e geldiğini söylemişti. Şaban Vatan, Müge Anlı'nın ekibi bana "Şaban abi biz bu olayı çözdük" dediler. Sonra bir telefon geldi. Ekip apar topar geri döndü. Müge Anlı bana "Biz baskıya maruz kaldık. ATV'nin en üstünden telefon geldi. Binlerce kişinin tepkisi olduğu halde bir şey yapamıyoruz açıklaması yaptı" demişti. Bunun üzerine Müge Anlı tarafından kendisine tazminat davası açılmıştı. Rabia Naz'ın babası Şaban Vatan, o dönem Müge Anlı'nın yardımcısı olduğunu söylediği Fatih Sadırlı'nın bir izleyiciye gönderdiği mesajı paylaşmış, Anlı'nın bu davayı kapatmasının gerekçesi olarak intihar iddiası olan konuları özendirici olmamak için yayınlamak istemediği gösterilmişti. Anlı'nın yardımcısının açıklamasına tepki gösteren Şaban Vatansa, Müge Anlı'nın yardımcısı Sadırlı ... insanların aklıyla alay ediyor hiç utanmadan. Ulan özendirici diyenler Palo ailesinin rezil, utanç verici halini yayınladı. Özendirici olmuş olmadı. Ayrıca intihar iddiası var. Vicdansızca ifadelerini kullanmıştı. Müge Anlı ve Rabia Naz olayı üzerindeki sis perdesi kalkmamışken Muhammet Yakut, Serdar Akinan'a yaptığı açıklamalarda Müge Anlı'ya seçime bir hafta kalaya kadar süre verdi ve seni insan içine çıkarmam, çocuklarının yüzüne bakamazsın diyerek uyardı. Yakut'un listesinde neden Müge Anlı'nın da olduğunu sorulması üzerine Anlı'ya hitaben söyledikleri şöyle: Ben ona seçime bir hafta kala evli kadındır diye bir şey demem. Namus sahibidir. Bir şey demem. Rabia Naz cinayetini çıkarmadığın müddetçe ben seni insan içine çıkarmayacağım bir kadın olarak. Bak evlisin. İstanbul Emniyet Müdür Muavini ile evlisin. Kocanı da tanıyorum. Rabia Naz cinayetini çıkar. Bende liste var. Seni Serhat Albayrak mı durdurdu? Yoksa başka tepe kadro mu durdurdu? Tayyip Bey'e de sesleniyorum. Rabia, Rabia yapıyordun ya seçime kadar. AK Parti hükümeti bunun altında kalacak. Namusunuz, şerefiniz varsa çıkarırsınız. Ama ben Müge Anlı sana söylüyorum. Sen seçime bir hafta kala Rabia Naz cinayetini aydınlatma. Bak ben senin başına ne yapacağım.
Bu kadar söylüyorum. Hangi emniyet müdürünün olduğunun, hangi savcının olduğunu biliyorum. Giresun halkının namusu, şerefi varsa Nurettin Canikli'yi o şehre sokmaması lazım. Onun dosyası çok ağır. Hayati, senin dosyan da çok ağır. Devlet 5 yaşında çaldığımız elmayı biliyor. Niye çıkarmıyorsun Rabia Naz cinayetini? Ekip oraya geldiğinde sana Serhat Albayrak grubundan Müge Anlı sen şerefliysen, İzzet namus sahibiysen sen bu işin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Ama bak ben de seni insan içine çıkarmam. Celalettin Cerrah der, soru işareti koyarım seçime bir haftaya kalaya. Rabia Naz cinayetini açıkla. Çocuklarınızın yüzüne bakamazsınız. Memleket bu kadar ucuz mu? Mehmet Ağar terör örgütünü bilir misiniz? Tansu Çiller terör örgütünü bilir misiniz? Bu memlekette bir PKK mı var? Sabah bizi PKK'lı ederler. Bizim alnımız açık. Biz ne FETÖ'cüyüz ne de PKK'lı. Yakut'un Celalettin Cerrah dediği kişinin eski İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah olduğu tahmin ediliyor. Türkiye'nin gördüğü en vahşi cinayetlerinden biri olarak görülen Münevver Karabulut'un Cem Garipoğlu tarafından öldürülmesi olayını Müge Anlı uzunca bir süre programına taşımış, ailenin gözyaşlarını ve iddialarına Türkiye tanık olmuştu. O dönem katillerin bulunmasında yardım ettiği gerekçesiyle Celalettin Cerrah, Müge Anlı'ya teşekkürlerini sunmuştu. Değerli dostlar, Türkiye Sedat Peker'in yapmasını beklediği açıklamalara kilitlenmişken, açıklamalar, daha doğrusu bomba açıklamalar başka yerden, Muhammet Yakut'tan geldi. Muhammet Yakut 13 video yayınlayacağım diyor. Tıpkı Sedat Peker gibi. O da şu kadar video yayınlayacağım demişti, yola öyle çıkmıştı. Bakalım Muhammed Yakut'un bu videolarında Türkiye neleri öğrenecek? Hukuk devreye girecek mi? Hukuk devreye girerse neler olacak? İzleyip göreceğiz. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.